Fütuhul Gayb. Sultanü'l Evliya Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri. Dördüncü makale. Manevi Ölüm. Halkın malına göz dikmez, onların elindekinden kendini müstagni kılarsan, kötü isteklerin ölmeye başlar. Böyle olunca sende hiçbir kötülüğe karşı meyil kalmaz. Bunlar hep Allah'ın yardımıyla olur. Bu inayet ve yardım sayesinde öyle bir hayata kavuşursun ki ondan sonra ölüm yoktur. Bunda bulacağın zenginlik tükenmez. Verilen alınmaz. Rahatın bozulmaz. Hiçbir sevdiğinden mahrum olmazsın. Öğrendiğini unutmaz, sonundan korkmazsın. Bu yeni varlıkla bambaşka bir aleme geçersin. Saadeti bitmez, tükenmez. Sultanlığın bir türlü sonu gelmez. Yüksekliği bir türlü nihayete ermez. Burada yalnız tazim olunur, tahkir olunmazsın. Çünkü sende artık bir meziyet vardır ve doğruluk zatında mevcuttur. Söylediğin hak, yaptığın doğrudur. Sen artık eşsiz bir cevher haline gelmişsin. Tekle tek, birle bir olmuşsun. Gizlinin gizlisi, sırrın sırrı oldun. Yetmez mi?
Bu hal ve alemde sen peygamberlerin vekilisin demektir. Ermişler, velilerden bir kısım şekline bürünür. Her dert seninle biter. Her ihtiyaç seninle görülür. Yağmur arzunla yağar. Bitkiler sevginle biter, yeşerir. İster sultan, isterse çoban, ister imam, ister cemaat, hepsinin belasını sen defedersin. Sen bundan böyle ibadın ve biladın amirisin. Eller sana yardıma gelir. Ayaklar sana hediyeler taşır. Diller seni övmeye başlar. Bunların hepsi Allah'ın izniyle olur. İki kişi dahi aleyhinde söylenecek tek söz bulamaz. Ey bunca nimet ve ihsan yapan Allah! Bunlar hep senin vergilerindir, ikramındır. Allah büyük ihsan sahibidir.